Evet, herkese merhabalar. Türkiye'nin en iyi eğitim kanalı Life Eğitim'e hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz gördüğünüz gibi Pomodoro ile efektif çalışma tekniği. Şimdi bununla ilgili tabii bu son yıllarda çok popüler olan bir çalışma sistemi, tekniği. Ama e, önemli olan bunu uygulamak, hayata geçirmek. Peki bunu kim bu tekniği bulmuş? Şimdi bizim bugüne kadar baktığımız e, ders çalışma yöntem ve tekniklerinin çoğu ya bir akademisyenin, ya bir eğitimcinin ya da bir pedagogun elinden çıkmış. Ama bu bambaşka bir sistem. Çünkü ilk defa bir öğrencinin bulduğu bir sistemden bahsedeceğim.
Öğrenci mi bulmuş bunu?
Evet, İtalyan bir öğrenci Francesco Cirillo isminde e, bu öğrenci e, sınavlara hazırlanırken kendi kendine bazı denemeler yapmış ve sonunda bu sistemi bulmuş ve e, bu sistem oradan bütün dünyaya yayılmış.
Hmm.
Son zamanlarda da çok ön plana çıktı. Sebebi de şu, diğer sistemlere göre avantajını söylüyorum. Uzun soluklu ders çalışma planlarına maalesef öğrenciler ne yapamıyor? Uyum sağlayamıyorlar. Çünkü çabuk sıkılıyor.
Evet, sıkılıyoruz.
Çabuk sıkılıyorsunuz. İşte bu sorunu çözmüş. Şimdi tabii şöyle bir soru gelebilir. Peki bu sistemle başarılı olmuş mu? Evet olmuş. Üniversiteyi kazanmış. Ee, yanılmıyorsam mühendislik okuyor. Çok da başarılı olmuş. Akademik hayatında da ilerlemiş biri olarak biliyorum Francesco Cirillo. Peki Pomodoro ne demek?
İsmi nereden gelmiş?
Pomodoro İtalyanca domates demek.
Aa,
Evet, ders çalışmadan önce domates yerseniz kafanız çok çalışır. Domatesin biliyorsunuz zihin açıcı bir özelliği var.
gerçekten mi?
Değil tabii ki, şaka yaptım. Ee, bunun sebebi bir sayaç koymuş masasına ders çalışırken.
Hmm.
Saat. Yani bir zaman e, şeyi diyelim.
Sayıcı.
E, sayacı. E, domates şeklinde olduğu için o ismi koymuş. Aslında domatesle hiçbir ilgisi yok.
İlginç.
Şimdi uygulamaya gelelim ama. Şimdi bu tekniği uygularken mutlaka şunu yapacaksınız. Aşama aşama ilerlemeniz gerekiyor. İki aşamadan oluşuyor. Bakın buraya ne çizdim? Bir masa çizdim.
Birincisi başlığı ne attım başlamadan önce. Demek ki bu sistemde başarılı olmak için daha masaya oturmadan ne yapmanız gerekiyor?
Plan.
Evet, bazı şeyler yapmanız gerekiyor. Dedim ya, bu bir zincir, adım adım gitmeniz, aşama aşama gitmeniz gerekiyor. Ve biz bu aşamaları burada hepsini sıraladık. Bu aşamalar bitmeden masaya ne yapmıyorsun? Kesinlikle oturmuyorsun. Çünkü bakın dedik ya, peki sonra.
Hı hı.
Masaya başlamadan önce ne yapıyoruz? Önce şunu yapıyoruz. Bir, veriminizi düşüren etkenleri tespit edeceksiniz. Bunu yapmadan başarılı olamazsınız. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi bazı öğrenciler, yürütücü biliş diye bir video çekeceğim ben ama çok önemli bir konu. Kendi çalışma sistemini geliştirmek demek yürütücü biliş. Sizin çalışmanızın önünde bilmediğiniz bazı sebepler olabilir, engeller, başarınızı engelleyen. Sizden kaynaklı veya çalışma ortamınızdan, çevrenizden kaynaklı. Önce bunları ne yapacaksınız? Hayatınızdan tespit edip çıkartacaksınız. Yani sizi engelleyen, başarıyı engelleyen sebepleri ne hale getireceksiniz? Etkisiz hale getireceksiniz. Bunu yaptıktan sonra ikinci aşamaya geçiyorsunuz. Bu da nedir? Zamanı ne yapmak? Planlamak. Yani ders çalışmak için zamanınızı planlayacaksınız ve yaptığınız bu planı, bakın şurada resimde koydum, çizdim sizin için. Çalışma masanızın karşısına ne yapacaksınız? Bir kağıda yazıp asmanız gerekiyor. Bir duvarda asılı olsun, o sizi aynı zamanda ne yapar? Motive eder. Aşamalar, geçtiğiniz aşamalarda oradan ne yaparsınız? Tik atarak, değil mi?
Tamamlanmış şeklinde.
Belirlersiniz tabii, sistemli çalışacaksınız. Çalışma planlarınızı ilk etapta haftalık yapın derim. Benim önerim o. Haftalık yapın. Sonraki süreçte aylık çalışma planları da ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Çalışma planımı yaptım, masamın karşısına ne yaptım? Astım. Sonra neyi belirliyorum? Çalışılacak konuları belirliyorum. Bu da çok önemli. O gün için çalışacağınız konuları belirleyip bir liste yapmanız gerekiyor. Biz buna task diyoruz. Türkçesi görev yani. Kaç task yapayım? Benim ilk etapta tavsiyem dört görev, dört task. yirmi beş dakika çalışma, beş dakika ara. Bakın hemen onu da söyleyeyim. Bu sistemde çalışmayı bakın şöyle yapıyoruz. Ne dedim? Uzun soluklu çalışma yerine Pomodoro tekniği. Birinci aşama. yirmi beş dakika çalıştım, beş dakika ara verdim. yirmi beş dakika çalıştım, beş dakika ara verdim. Değil mi? yirmi beş dakika çalışıyorum, ara veriyorum. Dördüncü taska geldim. Yine yirmi beş dakika çalıştım. Ne yaptım? Ara verdim. Ama buradaki ara büyük ara. Bu diğerlerinden ne olacak biraz? Uzun olacak.
Bak, değil mi? Sonra beşinci taş, task ve altıncı tasklara, görevlere geçiyoruz. İlk etapta dört task dedim, yani sonra altı dedim. Her birini teneffüsüyle arayla birlikte hesaplarsak her bir görev ne yaptı? yirmi beş artı beş otuz dakika. Günde altı task yapsanız ne yaptı?
otuz çarpı altı.
yüz seksen dakika.
yüz seksen dakika.
Yani eşittir üç saat.
Oo.
Uzun gelebilir, o yüzden ben neyi tavsiye ediyorum? İlk etapta dört task yapın. Daha iyi olur.
Peki hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ya neden süre yirmi beş dakika, ara beş dakika? Neden süre otuz ya da kırk dakika değil, normal ders saatlerindeki gibi de yirmi beş dakika?
Tabii zaten bu sistemin başarısı burada gizli. Onu şöyle ifade edeyim. Şimdi dedik ya, bu sistemde her çalışma yirmi beş dakika sürecek şekilde planlanıyor. Bu sürenin yirmi beş dakika olmasının nedeni insan beyninin dikkat ve odaklanma süreciyle ilgili. Şimdi çalışacağınız konu çok uzun bir konu olabilir.
Hı hı.
Mesela iki saat sürecek bir konu olacak olduğunu düşünelim. Tabii biz bunu iki saat çalışmıyoruz aralıksız. Bu iki saatlik konuyu ne yapıyoruz? yirmi beş dakikalık bölümlere ayırıyoruz. Değil mi?
Evet.
Ve e, her yirmi beş dakikalık çalışmadan sonra beş dakikada ne yapmamız gerekiyordu? Ara vermemiz gerekiyordu. E, şimdi bilgi işleme kuramı diye bir şey var. Duydun mu hiç?
Evet, duydum sanki.
Şimdi hafızada bir bilgi beynimize girmeden önce bilgi işleme kuramına göre belirli aşamalardan geçer. Mesela bu nedir? Bak ne yazmışım buraya? Geçici hafıza. Buraya attığınız bilgiler bir süre sonra ne olur? Silinir. Hani diyorsunuz ya, ders çalışıyorum ama sonra çalıştıklarımı ne yapıyorum?
Unuttum.
Unutuyorum. O yüzden yirmi beş dakika işte. Yani sizin unutmanızı engelleyecek dış etkenler var. Çalışma ne kadar uzarsa bu etkenlerin sayısı o kadar artar.
Artabilir.
O yüzden daha küçük çalışma dilimleri tercih ediyoruz. Geçici hafızadaki bir şeyi ne yapmamız lazım bizim? Kalıcı hafızaya atmamız lazım. Fark ne iki hafıza arasında? Kalıcı hafızaya atılan bilgiler ne yapılamaz?
Unutulmaz.
Unutulamaz. Unutulmuyor.
Öğrenmiş oluyoruz artık.
Evet. Çünkü araya bireyin bir şeyin girmesi, ki bu sistemde kesinlikle cep telefonu falan sizin çalışmanızı engelleyecek bir ses, bir tıkırtı olmaması lazım. Odanıza kimsenin girmemesi lazım.
Odanın kapısını kilitlememiz gerekiyor aslında.
Tabii tabii bilgi işleme kuramı çok bilimsel bir kuram ve gerçekten de işe yarıyor. Mesela bir deney yapabiliriz arkadaşlar. Siz de bunu evde yapabilirsiniz. Görev şu olsun.
Çalışmanın ne kadar başarılı olduğunu ispatlamak için bunu anlatıyorum. Diyelim ki sizi bakkala göndereceğim ve sizden bir şeyler istiyorum ama kesinlikle kağıda yazmayacaksınız. Kafanıza yazıp gidip bakkaldan söylediğim şeyi eksiksiz olarak ne yapmanız lazım? Alıp getirmeniz lazım. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Şöyle diyelim. Diyelim ki dedim ki yüz gram kabak çekirdeği al. Beşli paketler halinde bir kağıt mendil al. iki adet diş macunu istiyorum. üç adet fındıklı çikolata istiyorum. Başka ne olsun? bir kilo çamaşır suyu istiyorum. beş yüz gram yoğurt diyelim. Bir paket yumurta, beş tane de sakız istiyorum. Bunu kaç kişi aklında tutabilir? Tutabilmesi için yolda giderken ne yapması lazım? Sürekli tekrar etmesi lazım.
Şöyle tekrar işte
Tamam, başladık. Sürekli tekrar ediyorsun. yüz gram kabak çekirdeği, beş paket mendil, bir iki adet diş macunu. Gidiyorsun değil mi? Yolda sürekli tekrar ede ede gidiyorsunuz.
evet.
O arada bir arkadaşınızla karşılaştınız yolda. Ne haber, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, hayat nasıl gidiyor, okul nasıl gidiyor diye sorular sordu. Şöyle bir on beş yirmi dakika ne yaptınız? Sohbet ettiniz. Sonra görüşürüz dediniz, ayrıldınız. Hadi sayın bakalım tekrar listeyi.
Zor.
Sayamazsınız. İşte bak, araya bir şey girince onu ne yapamazsın? Kalıcı hafızaya atamazsın. Kalıcı hafızaya atma tekniklerinden biri de ne yapmak? Sık sık tekrar yapmak.
Tekrar.
Bu çok önemli bir şey.
Peki bir şey daha sorabilir miyim hocam? O çalışma sırasında mesela e, sözel ve sayısalı birlikte çalışabilir miyiz?
Tabii ki
Mesela birinci e, derste yani yirmi beş dakikalıkta diyelim ki tarih çalıştım, matematik.
tarih çalıştın. İkinci yirmi beş matematik. Hayır, kesinlikle yapmayın, intihar olur.
Ama biz bunu sanki böyle bir sözel, sayısal ayrı çalışalım.
Hayır hayır hayır. Onu, o ayrı bir video konusu olur. Sözel sayısal çalışma, ama ben şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Çalışma planı yaparken sayısal sözel karışık liste kesinlikle ne yapmıyorsunuz? Yapmıyorsunuz.
Hmm.
Çünkü aynı anda farklı derslere odaklandığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz mu? Bilgi işleme kuramı dedim ya az önce.
Evet.
Bu durum öğrenmede ve hatırlamada ne yaratır? Güçlük yaratır. Çünkü ikisinin kodlama sistemi biraz birbirinden nedir?
Farklı.
Farklıdır. Sakın böyle bir şeye girişmeyin. Şimdi tekrar listeme dönüyorum. Bakın, başlamadan önceki listem demiştim. Doğru mu?
Evet.
Ee, hangi aşamaya geldik? Çalışma konularımızı belirledik ve çalışma aralarını ne yapmaya geldik? Planlamaya geldik. Doğru mudur? Çalışma aralarını planlamak derken neden bahsediyorum? Her yirmi beş dakika çalışmadan sonra beş dakika ara veriyorduk.
Bir beş dakika aramız vardı.
Ama diyorlar ki o yirmi beş dakikada o pardon beş dakikalık arada ne yapacağız? Ne yapayım yani? Müzik mi dinleyeyim?
Televizyon mu izleyelim?
Değil mi?
Ne yapalım?
Televizyon mu izlesem? Bir şeyler mi yesem? Şeklinde bir şeyler, yani sorular gelebilir. Ama önce şunu söyleyeyim. Kesinlikle bu beş dakikalık arada az önce dediğim gibi bilgi işleme kuramında Kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya bilginin geçişini engelleyecek şeyler yapmayınız. Çünkü beyniniz izlediğiniz diziyi de işliyor.
Evet.
İzle, dinlediğiniz müziği de işliyor. Araya soktunuz işte, mahvettiniz bütün çalışmayı. O yüzden kesinlikle böyle yapmıyorsunuz. Çünkü bilimsel araştırmalara göre bu tür etkinlikler öğrenme sürecinde beyindeki nöron bağlantılarını ne yapıyor? Kesintiye uğratıyor. Böylece öğrenmeyi ve kodlamayı olumsuz etkiliyor. Peki ne yapalım?
Ne yapalım?
Değil mi?
Evet.
Ee, sizi etkilemeyecek, bilgi işleme sürecinizi etkilemeyecek etkinlikler. Mesela bir bardak çay yapıp içebilirsin. Bir bardak çay yapma sırasında olan olaylar bilgi işleme sürecinizi ne yapmıyor? Etkilemiyor. Ya da bir dilim kek yiyebilirsiniz. Yani benim tavsiyelerim. Ama farklı seçenekler de var. Dedim ya, biz balık tutmayı öğretiyoruz. Kendine şu yaptığım şey, kendine soracaksın. Benim bilgi işleme sürecimi olumsuz etkiler mi? Etkilemez mi? Etkilemezse bu tür etkinliklere ne yapabilirsiniz? Yer verebilirsiniz. Beşinci aşamaya geldik. Ne diyor beşinci aşama? Kendinizi fizyolojik ve psikolojik olarak ne hale getirmeniz gerekiyor? Hazır hale getirmeniz gerekiyor. Bu ne demek? Yani vücudunuzu ve beyninizi hem fizyolojik hem de psikolojik olarak ne yapmanız gerekiyor?
Ders çalışmaya hazır hale.
Ders çalışmaya hazır hale getirmeniz gerekiyor. Açlık tokluk gibi. Yani mesela açsan, değil mi? Masaya oturmayacaksın. Bak ha, henüz masaya ne yapmadık? Oturmadık. İkinci aşamaya bile geçmedik. Ya da mesela tokluk da öyle. Tıka basa yemişsen, değil mi? Bu seni ne yapar? Olumsuz.
Uykumuz gelebilir.
Tabii psikoloji de çok önemli. Mesela diyelim ki bu aşamaların hepsini yaptın. Yine de kendini ders çalışmaya ne yapmıyorsun? Hazır hissetmiyor olabilirsin.
Ya his, ya hiç hissetmiyorsak hocam?
Söyleyeceğim. Bakın şunu yapacaksın. Masaya oturmak kimileri için çok eğlenceli bir şey değil gibi gelebilir.
Evet.
Ama e, vücudunuzu hem psikolojik ve hem fizyolojik olarak hazır hale getirecek bir sürü etkinlikler var. Dediğim gibi bunlar hepsi birer video konusu olur. Ama ben bir örnek vereyim, yani bir tavsiye. Mesela hazır hissetmiyorsanız oturmam, oturmayın masaya. Kısa bir yürüyüş yapın, çıkın. Şöyle bir yürüyüş yapın, temiz bir hava alın. Geri gelin mesela. Olabilir yani.
Evet, olabilir.
Evet, böyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi biz beşinci aşamayı da geçtik. Neye geldik arkadaşlar? Çalışılacak odayı ve masayı hazır hale getirmek. Bakın görüyorsunuz resimdeki masa nasıl?
Tertemiz. Değil mi bak? Bu öğrencimiz, evet havuç diyelim.
Tam hazır.
Ne yapmış masasını?
Hazırlamış.
Dikkatini dağıtacak herhangi bir şey var mı masasında?
Hayır.
Güdülenmesini etkileyecek bir şey, bir faktör var mı?
Hayır.
Yok. O yüzden sizin güdülenmenizi ve odaklanmanızı olumsuz etkileyecek her şeyi ne yapmanız lazım? Odadan ve masadan. Sadece masa değil, odadan da çıkartmanız lazım. Mesela cep telefonu kullanabilir miyim? Hayır. Cep telefonu sessize alacaksın. Odadan ne yapacaksın onu? Çıkartacaksın. Çünkü o arada bir mesaj gelebilir, dikkatin kayabilir. E çok mu önemli hocam? Ya bilgi işleme kuramı diyorum. Kısa süreli hafızadan bilgi nöronlar vasıtasıyla uzun süreli hafızaya geçerken sen mesaja bakarken ne oluyor biliyor musun?
Kopuyor.
Bir elektrik akımı gönderiyorsun beyine ve o giden asıl akımı ne yaptın?
Kestim.
Kestin, mahvettin. Önemli yani, basit ayrıntılar bu sistemde başarıyı belirliyor. Yani kendinize göre sistemi ne yapamazsınız? Eğip büyüyüp değil mi üstünden kendi keyfinize göre değişiklikler yapamazsınız.
Peki.
Şimdi biz geldik masaya oturduk. Asıl kısım geliyor. Şu ana kadar kendimize hazırladık. Ne yaptık? Planlar yaptık. Şimdi gelelim bu Pomodoro ile efektif çalışma tekniği ikinci bölüme. Şimdi burada her dört task'tan sonra ne yapıyorduk? Yani her dört çalışmadan sonra geniş bir ara veriyorduk. Bu çalışma sayılarını dört ile başlatıyorduk. Ama günlük altı yedi sizin değil mi? Temponuza göre arttırabiliyorduk. Çalışmanın çünkü başarının tek bir sırrı yok. Yani eğitimde sihirli bir formül yok. Bir tek Pomodoro ile çalışın tamam. Çünkü öğrenmenin ve başarmanın onlarca neyi var? Yöntemi var. Ben bunlarla ilgili seri videolar çekmeye devam edeceğim. Siz kendinize uygun olanı içinden seçip hayata geçireceksiniz.
Tabii.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Şimdi burada asıl önemli aşamaya geldik. Şimdi diyorum ki sevgili arkadaşlar, ders çalışırken mutlaka oku, yaz, çiz, söyle diyoruz. Neden bunu söylüyoruz?
Neden yapıyoruz bu etkinliği?
Çünkü kesinlikle unutmak istemediğin şeyler için en az beş kez onu kodlayarak ne yapmamız lazım o bilgiyi? Tekrar etmemiz lazım. Hani bir şeyi kırk kez söylersen olur diyorlar ya hayatta.
Evet, evet.
Onun gibi düşünün yani. Bilgiyi kodlamak ve kalıcı hafızaya atmak için belirli bir süre o bilgiyi ne yapmak lazım? Tekrar etmek gerekiyor. Yoksa öğrendiğiniz bilgiler ne hale gelir? Dayanıksız hale gelerek ne olur?
Unutulur.
Unutulur.
Oku, yaz, çiz, söyle. Bakın bunların hepinin içinde siz varsınız. Tek başına okumak hiçbir şey sağlamaz size. Çünkü pasif konumdasınız. Gerçek hayattan örnek vereyim. Şimdi derse gidiyorsun, sınıfta öğretmen anlatıyor, sen ne yapıyorsun? Dinliyorsun. Öğrendiğini mi zannediyorsun? Hayır. Ya da şöyle düşün. Ee, ders çalışmak için masaya oturdun. Ne yapıyorsun sadece? Kitabı okuyorsun. Okuduğumuz şeylerin büyük bir çoğunluğu bilimsel araştırmalara göre birkaç gün sonra ne oluyor?
Unutuluyor.
Unutuluyor. Bunu gündelik hayatta yaşıyorsunuz. Bir hafta önceki çalıştığınız dersi, değil mi? Bir hafta sonra sorsam bilgilerin çoğunu ne yapmış olacaksınız? Unutmuş olacaksınız.
Okuduğumuz romanlar için de böyle.
E işte tek, sonra bir daha tekrar, bir daha tekrar, bu çok yorucu.
Okuyoruz, unutuyoruz mesela. Aynen.
O yüzden zaman kaybetmek istemiyorsan sürekli konu tekrarı yapıp içinde bul. Zaman yetmez buna. Boğulursunuz içinde.
Tabii ki.
İş yükü demek. Oku, yaz, çiz, söyle. Örnek vereyim. Bir öğrenciyi çağırdım. Örnek olay bu. Dedim ki geçen hafta derste ben ne anlattım? Değil mi? Aynısını istiyorum. Büyük ihtimal ne diyecek? Hocam unuttum. Değil mi? Unuttum ya.
Evet.
Ha. Çünkü bilgi işleme kuramına göre bir hafta boyunca, değil mi? Neler neler girmiş araya?
Araya neler neler girdi.
Unutulmuş. Nöronlar arasındaki bağlantı kesintiye uğramış. O yüzden okuduğunuz şeyle ilgili not alacaksınız.
Kısa kısa notlar anlayabileceğimiz şekilde.
Tabii tabii. Haritalar çizeceksiniz ya da farklı şekiller, kavram haritaları olabilir. Söyle harika bir şey. Arkadaşla birlikte çalışmak çok başarılı sonuçlar sağlıyor. Siz ona soru sorun, o size sorsun. Ee, sınıfta da bunu şöyle yapabilirsiniz. Bir örnek çözmek için öğretmenden söz isteyin. Tahtaya çıktığınız an utanmayın, sıkılmayın. Çünkü o tahtaya çıktığın an sen olayın neyi haline geldin? Kahramanı.
Evet.
Artık sen de o hikayenin içinde bir yere sahipsin. Pasif konumdan çıkıp aktif konuma geçtin. Belki arkadaşların soruyu çözemedin diye sana gülmüş olabilirler. Çizdiğin bir çizgi eğik olabilir. Yazdığın yazı kötü bozuk olabilir. Bütün bu sıkıntılar sana bir şey sağlıyor. O dersi asla ne yapmıyorsun?
Unutmaz.
Unutmuyorsun. Anı haline geldi.
Evet.
Gündelik hayatta bunun çok örneği var. Mesela bir hafta önce derste ne anlattım dediğim kişiye bana on yıl önce çocukluğun sırasında yaşadığın önemli bir olay anlat desem anlatıyor. Bak, bir hafta önceki şeyi hatırlamıyor. on yıl önceki bir anısını ne yapıyor? Hatırlıyor. Oysa ki biz anılarımızı gündelik hayatta tekrar ediyor muyuz ders gibi?
Hayır.
Hayır. Peki anıları neden hatırlıyoruz?
Başımızdan geçiyor işte. Biz yaşıyoruz.
Evet, içinde yaşadığın için.
Evet.
Bu Alzheimer hastaları için de öyle. Mesela seksen doksan yaşında bir dede düşünün. on dakika önce anlattığınız bir şeyi, değil mi? Unutuyor. Sorduğunuzda demin ben ne demiştim? Unuttum diyor.
Ama askerlik anılarını anlatır mısın desen anlatıyor.
Dün gibi hatırlıyor.
altmış yıl önceki bir olayı hatırlıyor insan. Aynı beyin. Değişen ne? Kişi aynı. Beyin aynı, zeka aynı. Değişen şu. on dakika önce anlatılan şey de yoktu, pasifti. Ama askerliği bizzat yaşadığı için aradan altmış yıl da geçse, yetmiş yıl da geçse onu ne yapmaz?
Unutmuyor.
Asla unutmaz. Şimdi okuduk, yazdık, çizdik, söyledik. Ve çalıştığımız şeyleri geçici hafızadan nereye attık?
Kalacağım.
Kalıcı hafızaya attık. Gelelim bir başka şeye. Ne yazdık buraya? Çalışma alışkanlığı öğrenme alışkanlığından daha önemlidir. Yani çalışma alışkanlığınızı neye çevirmeniz lazım? Öğrenme alışkanlığına. Şimdi bazı öğrenciler şöyle diyebiliyor. Ben günde beş saat çalışıyorum. Diğeri üç saat, diğeri iki saat. Sence kim daha başarılı olur? beş saat çalışan mı? Hayır. Gündelik hayatta iki saat çalışan öğrencinin beş saat çalışandan daha başarılı olduğu görülmüştür. Demek ki şununla övünemezsiniz. Ben çok çalışıyorum. Çalışıyorsun da kodlayamıyorsun, öğrenemiyorsun. Senin bir sorunun var. Ey çok çalışan arkadaşım. Çalışma alışkanlığın var ama öğrenme alışkanlığın yok.
Öğrenme yok. Sorun da burada zaten.
Evet, işte öğrenme alışkanlığının oluşması en önemli şey. Çünkü çalıştığın her şeyi ne yapmaya başlıyorsun? Öğrenmeye başlıyorsun. O yüzden bu üç numaralı madde kesinlikle nedir? Çok önemlidir. Bir de şunu söylüyoruz son madde olarak. Her çalışmanın sonunda mutlaka ne yapın? Dönüt ve düzeltme. Çünkü ölçme ve değerlendirme, dönüt ve düzeltme eğitimin ayrılmaz bir neyidir?
Parçası.
Parçasıdır. Şimdi Pomodoro sistemiyle bu videodan sonra çalışmaya başladınız. Doğru mu?
Doğru.
Başladınız ama şu soru da aklınıza gelebilir. Ya ben bir aydır Pomodoro sistemiyle çalışıyorum. Acaba gerçekten öğreniyor muyum? Değil mi? Ne kadar başarılı?
Soru çözmemiz lazım.
Ha, soru çözeceksiniz. Soru çözdükten sonra eksikliklerinizi bulacaksınız. Yetmez. Eksik olan yerlere geri döneceksiniz. Dönüt geri dönmek demek. Kendinize dönüt veriyorsunuz. Sonra hata yapılan yerleri ne yapmanız lazım?
Düzeltmemiz.
Düzeltmeniz lazım.
Peki hocam bir şey daha sorabilirim. Biz bu tekniği öğrendik. Pomodoro tekniğini. Güzel bir tekniğe benziyor. Evet.
Evet.
Ama tek başına başarıyı sağlar mı bu teknik?
Tabii ki hayır. Videonun başında ne dedim? Öğrenmek kişiye has bir şeydir.
Evet.
Herkes de öğrenme aynı şekilde gerçekleşir diye bir kaide yok. Tamam, ortak noktalar var tabii. Ama kişiden kişiye de değişebiliyor. O yüzden onun için ayrı bir video çekeceğim. Yürütücü biliş adı altında. Ama şunu söyleyeyim.
Çok zor öğrendiğimiz konular oluyor. Özellikle matematikte oluyor, doğru mu? Mesela fizikte.
Evet, olmaz mı?
Ha. Çünkü bu çok zor anlayabildiğimiz dersleri ve konuları şöyle de çalışabilirsiniz. Yarın okulda o konu işlenecekse okula gitmeden önce bu zorlandığınız konularla ilgili derse hazırlıklı gidin. Bir ön ne yapın?
Ön çalışma.
Çalışma yapın. Kendinizi ona ne hale getirin? Altyapı olarak hazır hale getirin diye tavsiye ederim. Bir başka tavsiyem de arkadaşlarınızla birbirinize zaman ayırın. Birlikte çalışın. Çünkü az önce ne dedim? Oku, yaz, çiz, söyle. Söyle kısmını kendi kendine yaparsan biraz papağan olur.
Evet.
Ha, o yüzden arkadaşlarınızla birlikte çalışma bu dörtlü zinciri ne yapıyor? Son halka olarak tamamlıyor. Bunu da yine size öneriyorum ders çalışmada. Ee, şimdi biz bir videonun sonuna geldik. Eminim bu videodan sonra Pomodoro'nun tam olarak nasıl bir şey olduğunu anlamışsınız. Bu seri devam edecek video olarak. Mesela Feynman'ın, Richard Feynman'ın hızlı öğrenme tekniğinden bahsedeceğim. Daha farklı tekniklerden bahsedeceğim. Siz bunlar içerisinde size en uygun olanı ne yapacaksınız?
Seçeceğiz.
Seçeceksiniz ve uygulayacaksınız. Herkese eğitim hayatında önce sağlık sonra başarı diliyorum. Bu gibi videoların devamı için tabii beğen butonuna da basmayı ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz.